Merhabalar canım arkadaşlarım. Bugün de on beşinci Paris'te farklı bir parka geldim. Yani bu parka gelmek için çıkmadım. Sadece bir işim, o işimin üzerine bu parkı gördüm. Ben de bu parka geleyim de arkadaşlara bir video çekeyim, biraz konuşalım dedim. Bugün ayın ikisi oldu. Temmuz'u Temmuz'a girdik artık. iki Temmuz iki bin yirmi üç. Şurada kaldı on iki gün. Büyük Destan'ın yıl dönümüne. Artık öyle şeylerle ilgilenmiyoruz, ilgilenmek istemiyoruz biliyorsunuz. Yani daha az, ister istemez böyle gözümüz gidiyor, bakıyoruz falan. Ama e, daha böyle tematik konularda bir şeyler yapalım istiyoruz. Şimdi şu arkamdaki çocuk geçsin. Heh, geçti. Şeyi hatırlatıyor bana böyle tekerlekli şeyler. Bizim çocukluğumuzda tornet denen bir şey vardı. Hiç onu yapanlar oldu mu? Bu hani arabaların o mekanik e, tekerlerinde olan böyle bir diskler olur ya. İçinde bilyeler vardır. Onları tahtanın işte dört köşesine takarsın, teker yaparsın. Yokuştan aşağı kendini salarsın filan. Düşün yani onlar bu trotinetlerin, Türkiye'de scooter diyorlar onlara. Onların ataları yani düşünün. Ondan vardı bir tane. Çok güzeldi benimkisi. Çalınmıştı. Neyse şimdi arkadaşlar, e, evet e, hanım çıktı bugün hastaneden. Sağ olun, teşekkür ediyorum. Hala soran abiler, ablalar, arkadaşlar, kardeşler, dostlar var. Hanım çıktı. Bir hafta izinli muhtemelen. Neyse Allah'tan biz Japonya'ya gitmeden bu hadiseler oldu. Japonya'da olsaydı daha sıkıntılı olacaktı. İşte kronik bir durum onunkisi. Yani yeme içmeyle de tam alakalı değil. Ee, böyle bir, bir yıl, iki yılda bir böyle bir kriz şeklinde geliyor. Bir işte üç beş gün hastanede kalıyor falan. Öyle oluyor. Soranlardan, edenlerden, geçmiş olsun diyenlerden tekrar teşekkür ediyorum arkadaşlara. Şimdi Fransa'da konu biliyorsunuz bu bir ayaklanma oldu. O ayaklanmayla alakalı ben de ister istemez Twitter'a falan bakıyorum. Özellikle Türk mecra, Türk medyası, Türkçe mecralarda yalan yanlış bilgiler var. Bir önceki e, yaptığımız videoda da bundan bahsetmiştik. Bazen insanlar anlamakta mı zorlanıyor? Ama ben onları anlamakta zorlanıyorum, orası kesin. Yani ben konuşurken diyorum ki e, bu e, Fransa'da, Fransa gibi bir ülkede kanayan bir yara diyorum. Mesele yine dönüyor dolanıyor, işte onlar mülteci, bak Türkiye'de de bunlar olacak. Türkiye, ya o ayrı bir mesele. Türkiye'de de olabilir, evet. Türkiye'de Suriyeliler var. elli yıl sonra değil, beş yıl sonra da olabilir. Şu anda bile var yani, değil mi? İşte meseleler. Diyorum ki bu adamlar mülteci değil. Bunların sorunu daha farklı bir sorun diyorum. Bu sefer sen mülteci, mültecilerimi savunuyorsun bana gibi bir şey söylüyor. Allah Allah. Ya de, deli olacağım bazen.
Ee, diyorum ki mülteci ne demek biliyor musun? İltica etmek ne demek biliyor musun? Fark etmez diyor. Ha mülteci ha bilmem ne. Bunların hepsi aynı bok falan yapıyor. Ya ola yani Fransa'ya bir kere gelmemiş, yaşamamış. Hiçbir fikri yok. Ne denir? Hani şey yok, fikri yok, zikri bir laf var ya öyle. Şimdi arkadaşlar bu e, meselede bu işte Fransa'nın büyük bir sorunu. Yıllardan beri olan bir sorun. E, yıllar içerisinde gittikçe, ekonomiyi kötüye gittikçe, politikacılar popülist söylemler ürettikçe de daha da kötüye gidiyor. Şimdi ben diyorum ki bu iki tarafın, yani ailelerin de çok büyük bir sorumluluğu var. Çünkü çocuklarını çok boş bırakıyorlar. Yani çocuk sabahtan akşama kadar dışarıda, yani bu göçmen işte mahallelerinde yaşayan o hani aileler falan lan sormuyorlar yani benim oğlum, kızım bu saate kadar nerede, kimlerle arkadaşlık yapıyor, ne yapıyor falan diye böyle bir dertleri yok yani. Şimdi iki tarafın da birbirine karşı sorumluluğu var. Devletin de çok büyük bir sorumluluğu var diyorum. Bu sefer bana diyorlar ki işte yok onlar öyledir, dev, devlet değil yani bu onların şey lan kimse haya, kimse anasından babasından suçlu doğmuyor ki yani. Var mı böyle bir şey yani? Suçlu doğuyorsun. Suçlu olmak zorundasın diye. Çevre buna itiyor insanları. Takıldığın çevre, yaşadığın çevre. Ya bundan daha açık ve net bilimsel bir şey var mı yani? Hangi çevrede yaşarsan o. Yani şimdi ben hani İzmir'i bildiğim için söylüyorum. Belki şimdi değişmiştir de. Yani İzmir Çay Mahalle'de yaşayan birisiyle ne bileyim İzmir Alsancak'ta, Güzelbahçe'de yaşayan birisinin sosyoekonomik durumu, suça karışma ihtimalleri aynı mı yani? Yani Çay Mahalle'dekiler suça karışıyor diye sallıyorum ha. Çay Mahalle'de şimdi oturanlar varsa belki Çay Mahalle şimdi çoktan değişmiştir. Yani Çay Mahalle'de oturan birisi suça karıştı diye bütün Türkler böyle mi oluyor yani? E burada hayatın içine karışan, çok iyi başarılı işler yapan, göçmen kökenli yüz binlerce insan var yani. Yüz binlerce insan var. Tabii ki onlar çıkıp bir sağ solu yakmayacaklar yani. Bunlar bir minorite de olsa, e, yani yaptıkları şiddetin hacminden dolayı tabii ki ses getiriyor. Ha bunlar Fransa'ya bir şey kazandırır mı? Bunlar bu tip e, şiddet eylemleri e, bir şey getirir mi? Getirmez, kazandırmaz. Ulan sen şimdi kütüphaneyi yakıyorsun yani, tamam mı? Belediye binasını yakıyorsun, bilmem neyi yakıyorsun. Böyle bir devrim bir şey var mı yani? Başarıya ulaşabilmiş. Kütüphane yakarak bir devrim gerçekleştirebilir misin yani? Yok, öyle bir şey yok yani. Bunların en büyük e, sorunu, ben işte bir tweet attım. Tweette de söyledim. Ee, yani e, şey e, politik olarak bir ağırlıkları yok göçmenlerin. Yani bunları temsil edecek birileri e, temsil edilebilir durumda da değiller. Dolayısıyla bu sorunlar hala devam edecek. Türkiye'de özellikle bakıyorum işte Türkiye'de de bunlar yaşanacak, bak göreceksiniz falan gibi böyle niyet okuyanlar, geleceği görenler falan var. Kardeşim Türkiye'de bugün de yaşanıyor. Türkiye'de çok farklı sorunlar yaşanıyor. Türkiye kendi halkına zulmeden bir halk. Yani bırak yani Suriyeliler çıkmış bilmem olabilir. üç yıl, beş yıl sonra, on yıl sonra, on beş yıl sonra ülkede yaşayan Suriyeliler, Suriyeliler de herkes yani, herkes bunu yapabilir yani. Demek ki burada devletin de bir sorumluluğu var yani, değil mi? Sen bunlara iş alanı, iş sahası yaratacaksın. Ne bileyim yani, neyse. Şimdi adama diyorum işte o örnekte ya bu adamlar iltica etmiş adamlar değil. bin dokuz yüz ellilerde belki öncesinde gelmiş insanlar. Sen şimdi bin dokuz yüz beş yılında Arnavutluk'ta yaşayan bir Osmanlı vatandaşı taşınmış İstanbul'a gitmiş. bin dokuz yüz on bir on ikide neyse Arnavutluk başka bir ülke olmuş. Şimdi bu adam iltica mı etmiş sayılıyor yani Türkiye'ye, Osmanlı'ya neyse. Var mı böyle bir kafa? Bu adamlar eskiden bir Fransız toprağı olan bir yerden işçi olarak çalışmak üzere, çalıştırılmak üzere gelmiş insanlar yani. Ha buraya belli bir süre sonra kimileri adapte olmuş, kimileri olamamış. Mesele bundan ibaret. Ha bu devam edecek mi böyle? Eder, bir üç beş gün daha devam eder, sonra durulur. Sonra başka bir olay olur. Yine bir, bir tane polis çıkar böyle birisini öldürür vesaire. Yine olaylar patlak verir. Yani bu Fransız politikasını, Fransız sağını, Fransız solunu falan etkileyecek türde, nitelikte şeyler değil. Çünkü toplumun yekünü tarafından, yani toplumun büyük bir çoğunluğu tarafından, salt çoğunluğu tarafından kabul edilebilecek bir hareket değil. Yani işte sarı yeleklerde falan katılım daha fazlaydı. Onu da kabul etmeyen çok fazla vardı. Yani ben burada iki tarafın sorumluluğunu ortaya, hani açık aşikar bir şey yani. Yani ne bileyim sen şimdi <clears throat> devlet sana maaşını vermiyor, tamam mı? Mesela diyelim ki devlet sana maaşını vermiyor. Bir ay, üç ay, beş ay. Devlete gidip hesap soruyorsun. İşte bunu protesto etmek için bir tepki veriyorsun. Bir şiddet eylemine başvuruyorsun. Devlet de sana diyor mu kardeşim gelip isteseydin diyor mu yani? İsteseydin, isteseydin biz sana verirdik. Yani bunlar karşılıklı bir konvansiyon. Devletin de vatandaşlarına karşı hangi göçmen kitlesinden olursa olsun, kim olursa olsun onlara karşı bir sorumluluğu var. Vatandaşların da toplum düzenini korumak konusunda bir sorumluluğu var. Yani kimse ben fakirim kardeşim, bu fakirliğimin işte sorumlusu sadece ben değilim, sadece devlet deyip suç işine suç işleyemez yani. Böyle bir şey yok. Neyse işte <clears throat> bu şekilde arkadaşlar böyle e, Türkiye'den haberlere falan bakıyorum. Yani e, Fransa ile alakalı çok yalan yanlış bunları işte e, hatta bir tanesi bir yağma oluyor. Yağma olurken işte e, haber kanalı güya demiş ki şey e, e, yağmayı yapan kadını gösteriyor. E, Fransa'da bir mülteci işte yağma yaparken işte dükkandan şunu aldı filan diyor. Alnında mı yazıyor bu kadının mülteci oldu? Mülteci ne demek?
Lan Türkiye'de deprem oldu, yağma oldu değil mi? Bu yağma, deprem bölgesinde yağmayı e, devlet adamları bile yaptı değil mi? Polis yaptı, bilmem ne yaptı. Kızılay Başkanı'ndan tut da bunlar da yaptı yani değil mi? Yani böyle anarşik bir ortamda bu tip şeylerin olması normal. Ha bunlar normal derken normal karşılansın diye demiyorum. Tabii ki anormal bir şey yani. Yani bu şiddet olayları hoş görülebilecek şeyler değil yani. Tabii ki değil. Ama en azından şöyle de bakmak lazım. Bunu da bakmayı bilmiyor bizimkiler. Fransa'da birisi öldürüldüğü zaman bu öldürülme olayı tanınıyor. Gösteriliyor. Politikacılar neyse usulden de olsa bunu kınıyorlar yani. Türkiye'de Kemal Kurkut değil mi o gencin adı? Polis tarafından öldürülüyor kameralar önünde. Bunu e, işleyen polis, öldüren polis bir şey olmuyor. Bunu haber yapan, fotoğrafı çeken gazeteci gözaltına alınıyor. Yani sen Fransa'yı karşılaştıracaksan önce bunları gör, ondan sonra karşılaştır. Tabii ki Fransa dört dörtlük bir ülke değil yani. Bir sürü saç, saçmalık var yani. Bu işte de olduğu gibi bir sürü her, her yerde saçmalık var. Bütün ülkelerde var yani bu. Fransa dört dörtlük değil. Evet, e, mesele bu arkadaşlar. Bununla alakalı çok fazla itibar etmeyin yani sosyal medyada e, işte Türkiye'de de böyle ayaklanmalar çıkar mı lan, <laughs> ne çıkacak Türkiye'de de haber görüyorum. E, işte şey diyor, Fransa'daki Türkler endişeli diyor. Lan ne endişe, haberi bile yoktur. Adam Fransız Fransa'da gündemin ne olduğunu bilmiyor ya. Haberi bile yok ya. Pek çoğunun haberi de yoktur yani. Yani çok endişelilermiş. Lan ne endişesi? Adamın tek endişesi hadi yaz geldi artık gidelim Türkiye'ye. O euroları ezelim ya bu. Böyle bir endişesi yok yani. Fransa ile ilgili bir endişe olmaz en azından. Bir endişesi varsa da. Gibi gibi arkadaşlar. İtibar etmeyin dediğim gibi Türkiye'den söylenenlere, yazılanlara. Bu düzen var olduğu sürece, insanlık bir yerde güç, bir yerde güçsüzlük, bir yerde güç, bir yerde fakirlik olduğu sürece segregasyon, ayrımcılık dediğimiz şey her zaman olacak. Her zaman olacak maalesef. Ee, şimdi bir önceki videoda da şey demiştim ya. Sosyal medya ile alakalı konuşalım demiştim. Bak on dakikadır, on iki dakikadır falan konuşuyoruz. Ee, hiç sosyal medya ile alakalı bir şey konuşamadık. Bu arada sosyal medya ile alakalı da ben e, sizin yorumlarınızı falan bekledim açıkçası. Onunla alakalı da çok fazla yorum gelmemiş. Ama bir iki arkadaş yazmış. Artık sosyal medyadan uzak kalması gerektiğini düşünen, artık e, sosyal medya yani işte malum olaylardan dolayı falan. Benim aslında e, sormak istediğim soru sadece sosyal medyanın işte bizim ilgilendiğimiz siyasi yönü değil, aynı zamanda çocuklarımızı, ailemizi ilgilendiren, e, maalesef hepimizin, benim de olduğu gibi pek çoğumuzun öyle olduğunu düşünüyorum. E, İnşallah <laughs> sadece ben değilimdir deyip kendimi rahatlatayım. E, belli bir yaştan sonra artık çocuklarımız eline işte tablet, bilgisayar, şey bilgisayar da değil artık telefon, telefon geçiriyorlar ellerine. Ve bu TikTok'lar bilmem neler falan. E benim evde de aynı sorun var. Kızımda da aynı sorun var. Ee, kızım kalk şunu yap diyorum. Beş kere söylemek zorunda kalıyorum. Ha, iki dakika baba, bir saniye baba. Ee, bir geçenlerde bir bilimsel bir makale yayınlanmış arkadaşlar. Orada diyor ki bin dokuz yüz onlarda ilk defa dünyada şey yapılmış. E, zeka testi yapılmış arkadaşlar. Yani bin dokuz yüz onlarda falan yapılmaya başlamış bu zeka testleri. iki binlerin başına kadar e, insan zekasının kademeli olarak sürekli yükseldiği tespit edilmiş ve iki bin iki bin on arasında insan zekasının durağanlaştığı, iki bin ondan sonra da insan zekasının ilk defa gerilemeye başladığı tespit edilmiş. Düşünebiliyor musunuz? İlk defa gerilemeye başladığı tespit edilmiş. Bunun da e, muhtemelen e, ekran kullanımı, bilgisayar kullanımı, işte sosyal medya ne derseniz deyin bununla bağlantılı olduğu düşünülüyor. E çünkü e, yani biz kendi çocukluğumuza baktığımız zaman bizim zamanımızda böyle şeyler yoktu. İşte iki binlerden sonra cep telefonuyla falan tanıştık ki o zamanlarda e, ağır bir şekilde böyle yoğun bir şekilde kullanmıyorduk biz bu e, aletleri. Sadece işte mesaj çekmek için e, başka bir fonksiyonu yoktu. Bu arada elim yoruldu arkadaşlar. Şunu şöyle yaparsam eğer. Heh, şöyle yapayım. Evet, böyle bir fonksiyonu yoktu maalesef e, cep, cep telefonlarının. E şimdi akıllı telefon dediğimiz şeyler ortaya çıktı. E, bizi ciddi manada hantallaştırdı. Çok hantallaştırdı. Artık bir şeyi araştırmak için bir kitaba bakmamız gerekmiyor. İşte açıyoruz internetten. E şimdi bir de ChatGPT denen, e, yapay zeka denen bir şey çıktı biliyorsunuz. O korkunç bir şey. İyi, tamam, güzel, pratik ama yani insanı acayip tembelleştiren bir şey. Yani adam tezini yazıyor ya. Yani tezini ChatGPT yazıyor. Yani Allah'tan benim yazdığım dönemde tezim yani ChatGPT falan yoktu da kendi çabalarımla yazdım. Hani çocuklarıma diyebileceğim yani. Ben ChatGPT falan kullanmadım yani. Ben kendi imkanlarımla tezlerimi yazdım, araştırarak yazdım falan diyebileceğim yani. Böyle bir e, devre geldi. Tabii bunun bizim üzerimizde çok ciddi bir psikolojik baskısı da var. <clears throat> Özellikle belki de neyi paylaşacağımızı, neyi e, paylaşmamız gerektiğini veya paylaşmamamız gerektiğini çok fazla bilmiyoruz, bilemiyoruz. İnsanların bize gösterdiği, sahte demeyeyim ama sahte demeyelim ona da, yapay, daha çok yapay, e, tanımadığımız insanların bize gösterdiği bu yapay teveccühler bizim ruhumuzu okşuyor. Dolayısıyla insanlar sürekli kendi özel hayatlarından bir şeyleri paylaşmak istiyorlar. Bu benim için de geçerli. Ben özellikle özel hayatımdan bir şeyleri paylaşmak istemiyorum. İstemiyorum yani. Öyle biraz işte goy goy geyik olsun diye yaptığım bir yemeği paylaşıyorum falan ama paylaşmamaya gayret ediyorum. Ama ister istemez bunu yapıyorum, paylaşıyorum. Ama bazıları tabii bunu çok yoğun bir şekilde yapan, sosyal medyada yüz Milyonlarca insan var biliyorsunuz. Ee, <clears throat> insan ilişkilerini etkiliyor. Sadece yakın çevremiz değil, tanımadığımız insanlarla kurduğumuz ilişkiler. Bakın ben bunu aslında biraz kendimi ayrı tutuyorum. Yani hani siz, ben bunu söylerken sizlerle olan ilişkimden yola çıkarak kendi üzerinize alınmayın bunu. Çünkü bizim e, bu birlikteliğimiz işte çok uzun zamandır başka bir konsept çerçevesinde başladı. Yani Türkiye'deki sorunlara, e, yani sorunlarla ilgili bu sorunların kendisine dokunduğu insan gruplarıyla birlikte başladı. Bizim ortak sorunumuz buydu. E, dolayısıyla hani bizim özel hayatımıza dair bazı şeylerden yola çıkarak bir paylaşımımız olmadı. E, ben o yönden, o cihetle rahatım. E, ne diyordum? Evet, bunların <clears throat> çok ciddi bir e, rahatsızlığı oluyor. Psikolojimizi bozuyor. Psişik olarak bizi çok etkiliyor. Yani ruh haletimizi çok etkiliyor. Ee, benim yani son özellikle bir ayda falan işte geçen videolarda falan söylemişimdir bu aralar kafam iyi değil falan diye. Aslında çok dönemlerde böyle kafamın iyi olmadığı, sadece bu sosyal medyanın yüzünden. Çünkü gördüğün haberler seni çok etkiliyor. İster istemez bunlara etkilenmedim desen de sana gelen mesajlar, sana gelen <clears throat> olumsuz yorumlar, olumsuz yorumların e, şey olarak, brüt olarak seni etkilemesi değil de, yani diyorsun ki bir, bir adam nasıl böyle düşünebilir ya? Yani bir adamla, böyle düşünen bir adamla benim ortak nasıl bir paydam olabilir diyorsun. Ee, bunlara inanamıyorsun, üzülüyorsun. Sonra e, bu senin yakın çevrenle olan ilişkilerini etkiliyor. Annenle, işte baban, neyse kardeşin, çocuğun, herkesle olan ilişkilerini etkiliyor. Niye bana böyle dendi, ne, nasıl davranmalıydım, böyle mi davranmalıydım falan gibi pek çok bunun e, sorusu var. Kendine sorduğun soru var. Ama e, netice itibariyle bu e, sosyal medya konusunda ben açıkçası daha fazla bir yorum beklerdim sizden gelen. E, şu an nasılım? Şu an bu sosyal medyada siyasi konulara daha çok az, daha az bakıyorum. Ee, şeyde Twitter'ı şimdi satın aldı ya bu, neydi o adamın adı? Elon Musk. Dün e, sosyal medyada da bu konuşuluyordu. Elon Musk sınırlandırmış artık. Herhangi yeni bir giren birisi üç yüz tweet. İşte üç dört yıldır olan birisi altı yüz tweet bakabiliyormuş günde. altı yüz tweetten fazla bakamıyormuş. Bakmak nedir bilmiyorum. Üzerine mi tıklamak yoksa geçmek mi? Ee, işte e, mavi tıklı olanlar da altı bin tweet bakabiliyormuş falan. Aslında fena da değil yani. <laughs> Fena da değil. Gö- görmeyince, göz görmeyince gönül katlanıyor hesabı. Çok da meraklısı değiliz yani <laughs> görmeye. Ee, Ha, onu diyordum. Yani son zamanlarda işte bir, bir iki haftadır falan artık çok daha az bakıyorum gündeme. Ee, daha az etkilendiğimi hissettim. Ee, ama benim gelecekle olan kaygım, e, yani biz nereye gideceğiz? Bunu, bunu nasıl faydalı bir şekilde kullanacağız? Bunun faydalı bir kullanımı var mı açıkçası? Onu da çok merak ediyorum. Yani sosyal medya dediğimiz şeyi e, tamam hadi ondan para kazanalım diyelim. Para kazanmak için kullanalım diyelim. Ama para kazanmak için kullansam bile insanların istediği şeyleri yapmak zorunda olduğun için oranı buranı gösterenlerden tut da işte yaptığı işleri, gezdiği yerleri gösterenler, yine kendin için değil başkaları için yapmak zorunda kalacaksın bunu. Ee, e, belli bir zaman sonra kendin olmaktan çıkacaksın. Yine <clears throat> benim en işte korktuğum, yapmak istemediğim, yaptığın işin esiri olmak. Bir işte çalışıyoruz. on yıl, yirmi yıl, otuz yıl. Eskiden belki bazı şeyler daha salt, bazı şeyler daha az üzerine durulurdu. İşte annemiz babamız bir işte çalışıyor otuz kırk yıl. Aynı iş, sabah git akşam gel. Sonra emekli, sonra ölüyorsun. Başka bir şeyin yok yani. Bir şeyin esiri olmak beni çok korkutuyor. İşte postanede çalışıyorum ama postanede birlikte başka bir iş de yapmak istiyorum. İşte hem sosyal medyada videolar yapmak istiyorum, hem onun yanında başka bir şey yapabilirsem kendimi geliştirebileceğime inandığım başka bir sektörde de çalışmak istiyorum. Hepsini aynı anda yapmak, işte kollarının altında iki üç tane karpuz taşımak gibi oluyor. Gibi gibi, yani bunun, bunun bir şey çıkmaz bir sokak gibi bizim için bu sosyal medya. Buna bir e, çözüm bulmak gerekiyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Ee, şimdi bir arkadaş soru sormuş onunla alakalı. Ee, ya Hıdır abi sen demiş yani bak bu kadar senedir yapıyorsun bunu. O kadar sıkıntılı göründüğün, e, moralsiz göründüğün videoların oldu biliyoruz, izliyoruz. Buna rağmen nasıl yapıyorsun bunu filan diye. Güzel bir soru. E, çünkü bir şeye başladığım zaman benim için e, asıl en büyük sorun bir şeye başlamak. Bir şeye baş, başlayamıyorum. Bir şeye başladığım zaman da onun sonunu getirmem lazım bir şekilde. Ee, artık biz işte beş sene, altı senedir video yapıyoruz. Yani sebat etmişim ben buna. Bunun bir sonucunu almak istiyorum. Sonucunu almadan bırakmak istemiyorum yani bu sosyal medyayı. Bir bu tarafı var. Bir de yani şimdi insanlar var. Tamam altmış altmış beş bin kişi takip ediyor ama bir de sürekli takip eden, hiç bırakmayan beş, altı, yedi, sekiz bin kişi var. beş, altı, yedi, sekiz bin kişi önemli, önemli bir sayı. Yani e, bu sosyal medya bize çok para kazandırdığı için falan değil. Yani para kazandırıyor.
yüz elli, iki yüz, <clears throat> iki yüz elli euro. Bu, bunun için yapılacak bir şey değil yani bu. iki yüz lira için yapılacak, e, vaktini ayıracağım bir şey değil. iki yüz liraya açıkçası ben şefime söylesem, e, ne bileyim on kere e, ek ücret yapsam, yani ek saat çalışsam o parayı alırım. Ha işte zaman, e, daha rahat çalışıyorsun, başında şefin yok falan, o da tabii meselenin ayrı bir boyut ama e, yani bir hedefe, bir hedef koymuştum başta kendime. O hedefe ulaşmak için bunu yapmak istediğimi düşünüyordum ama o, o hedefin ne olduğunu da artık kaybettim. Hedef kaçtı gitti. En başta bir Türkiye'de yaşanılan haksızlıkları bir şekilde, Türkiye'de medyanın duyurmadığı şeyleri bir şekilde üç kişiye beş kişiye de olsa duyurmaktı. Yine hala aynı şey aslında. Yine hala yapabilirim onu. Onda bir sorun yok. Yapıyoruz. Bu kadardır yaptık. İşte K Y K'lılar zulmü, hapisteki bebekler, işte Kürtlere yapıyorlar, muhaliflere yapıyorlar. Herkese yapılıyor yani bu zulüm. Onları duyurmakta. Ha bundan sonra ben e, sosyal medyada bunu yapmayacağım. Başka videolar yapacağım ve artık bu zulmü duyurmayacağım manasında anlaşılmaması lazım. Tabii ki öyle öyle e, bir şey demiyorum ama başta onunla çıktı. Ama biz ne yaparsak yapalım yani ne uzuyoruz ne kısalıyoruz arkadaş, yani bir yere, bir, bir yere varmıyor bu. Ee, e biz kendimizi ömür törpüsü gibi kendimizi kendimizi yiyip bitiriyoruz belli bir zaman sonra. En azından tekrar o şevkimizi, motivasyonumuzu toparlamak için e, biraz böyle ara vermek, kendimizi ve zihnimizi biraz nadasa bırakmanın önemli olduğunu düşünüyorum. YouTube macerasıyla alakalı da soranlar var. YouTube işte geçen sormuş bir arkadaş, bir öncekinde galiba işte YouTube nasıl girmek istiyorum, videolar yapmak istiyorum falan diye. Ee, ta bir zamanlar e, işte YouTube videoları yapan, özellikle işte K Y K'lılar, işte incik boncuk satıyor, sucuk, salam, turşu, zeytin satan, onlarınkini yaptığım videoların girişinde tanıtarak e, onlara bir katkı olmasını, işte ticaret yapıyorsa bir şeyler satabilsinler falan diye bir, bir katkı olsun diye böyle tahşidatlarını yapıyordum. Sonra belli bir zaman sonra artık şey oldu. Biliyorsunuz bizim millette yani öyle arkadaşlar, e, işin suyunu çıkartıyoruz biz. Yani adam e, işte YouTube hesabı açmış. Üç kişi var takip eden. Abi bunu tanıtır mısın diyor. Videoda koymamış. Ya kardeşim yani ben bunu hangi yüzle hangi neyle tanıtacağım yani? Yani onlar artık o kadar çoğaldı ki. Ya kardeşim sen bir yap, bir bin aboneye gel değil mi kendi gayretlerinle. Ondan sonra biz tamam onun üzerine yaparız bak gayret göstermiş falan diye.
Yani gibi gibi tabii bunu şimdi ben insanlara söylüyorum. İnsanlar gidip takip ettiği zaman demez mi? Yani Hıdır sen de bize neyi öneriyorsun filan demez mi yani derler. Ondan sonra bıraktım açıkçası. Tabii küsenler falan da oldu. Yapacak bir şey yok. Ee, başka bir konuya geçecektim. Bak yine mesele dağıldı gitti. YouTube meselesi. YouTube'da işte YouTube'a girmek isteyenler. Ee, YouTube'da evet arkadaşlar bu işte aslında para var. Yani siz piyasanın istediği şeyleri yaparsanız genelde e, YouTube'dan, işte TikTok'tan nasıl oluyor bilmiyorum. E, bunlardan çok para kazanabilirsiniz. Yani bunun yolu yordamı size ait. En başta söylediğim sosyal medyanın e, bizim hayatımızda e, açtığı hasarı da göze alarak bunu bilerek bu işe girmek lazım. E, şu kadar da şu kadar para kazanırım falan diye değil. Yani insanlar e, benim burada yirmi dakika Korsikalı Hıdır, otuz dakika konuşuyor. Bu kimseyi ilgilendirmiyor. Bu sadece üç beş bin, altı bin, yedi bin, sekiz bin kişiyi ilgilendiriyor. Belli bir yaş grubuna hitap ediyor. Ama işte kısa videolarda, o short videoları, bu nasıl bir şeyse, nasıl insanların bunu beğeneceğini bilip böyle bir şeyi icat edebiliyorlarsa o da farklı bir şey. Değil mi? Hepimiz işte short videolara bakıyoruz. İşte adam ya işte kadın orasını burasını gösteriyor, spor yapıyor bilmem ne. Ya işte böyle bir saçma sapan bir birisine bir şaka yapılıyor. Veya şiddet içerikli bir şey oluyor veya başka bir şey. Bunlar insanların dikkatini çekiyor. İnsanlar işte sosyal medya kullana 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 zekayı kullanmayı biraz daha öteliyorlar, geriye atıyorlar yani. Zeka gerektirmeden seyredebilecekleri şeyleri, şimdi ben bunu derken hani yanlış anlamayın, benim videolarım çok zeka gerektiriyor filan manasında söylemiyorum yani bunu. Ama işte bir dakikalık videoyu seyrederken her türlü ruh halinde seyredebilirsin. Üzgün olsan da seyredersin, sevinçli olsan da, otobüste de seyredersin, tuvalette de seyredersin yani. Ama sen anlayabileceğin bir şey, e, bir, mesela bir belgesel, bilimsel bir şey seyredeceğin zaman onu daha pür dikkat dinlemen lazım. Bunun için sana on, on beş, yirmi dakika lazım. elli dokuz saniye değil, bir dakika değil o short videolar öyle biliyorsunuz. Ee, dolayısıyla bu yoğun işte sosyal medya kullanımı bizim e, zekamızı kullandırmamızı da maalesef bir önüne geçen bir perde oluyor. Ee, ben böyle düşünüyorum arkadaşlar. Bunun üzerine tabii çok konuşulabilir. Ya ben şu aslında şeye bakayım biraz ya. Ee, canlı yayın meselesine baksak aslında fena olmaz. Çünkü canlı yayın daha çok insana yayılıyor falan gibi. Çok da bir şey yapmaya gerek yok. Açacağım buradan. Olacak. Çünkü canlı yayında bir de interaktivite de oluyor. En azından diğer telefonla gelen mesajlara falan da bakabilirim yani. Ee, öyle yapalım. Şimdi bu yirmi dört dakika oldu. Demin kesilen bir parça vardı. altı dakika oldu.
Arkadaşlar sizden de işte videolara, bu videoları seyrediyorsanız, bu dakikaya kadar geldiyseniz zaten ee, bana olan muhabbetinizdendir. Teşekkür ediyorum. E, like'larınızı falan atmayı unutmayın. Her iki kanala da abone olun falan. E, fikirlerinizi, başka konularla alakalı yorumlarınızı, şu konu üzerinde konuşabiliriz dediğiniz şeyler varsa onları da lütfen yazın, bekliyorum canım arkadaşlarım. Ee, şimdi kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Sevgili dostlarım.